Bedenimizde bulunan enerji merkezlerine çakra denir. Çakralar bedensel sisteminizin tüm kısımlarını düzenler. Duygusallıktan hastalığa karşı direnişe kadar her şeyi etkiler. Bir çakranın uyumlu dengesi bozulduğunda yaşam enerjisi engellenir. Zihinsel ve sağlık sorunları başlar. 7 çakranın uyumlu dengesi bozulduğunda fiziksel sağlığımız, duygusal sağlığımız ve zihin durumumuz dahil olmak üzere hayatımızda çeşitli sorunlara neden olabilir. Bu videoda vücudumuzda bulunan 7 çakradan bahsedeceğim. Kök çakra. Kök çakra omurganın tabanında bulunur ve topraklamanın enerji merkezidir. Dünya ile fiziksel bedenimizi, organlarımızı bağlayan birincil temel çakradır. Bu, insan vücudunu topraklayan ve ilahi enerjinin dünyadan çakralarınızın geri kalanına akmasına izin veren çakradır. Kök çakranın etkilediği fiziksel organlar, böbrekler, bağırsaklar, omurga ve adrenal bezlerdir. Kök çakra sizin fiziksel ve ruhsal temelinizdir. Dünyanın enerjisiyle bağlantı kurmanıza izin verir ve ruhunuzu güçlendirir. Tutku, yaratıcılık, gençlik, canlılık ve en önemlisi de temel hayatta kalma içgüdülerimizi etkiler. Kök çakra, hayatımızdaki mantık, gerçekçi düşünme ve düzen ihtiyacının bir göstergesi olan kırmızı renkle temsil edilir. Kök çakranız dengede olduğunda pozitif yaşam gücü enerjisi yaratır. Yaşamınızda daha istikrarlı olursunuz. Kendinizi güvende hissedersiniz ve ilişkileriniz sağlıklıdır. Dengesiz olduğunda ise korku, endişe, hayal kırıklığı ve güvensizlik yaşayabilirsiniz. Kendinizi endişeli hissedebilirsiniz. Bu kaygı düşüncelerinize kolayca sızabilir ve aniden her şeyi belirsiz hissedebilirsiniz. Ayrıca konsantre olamadığınızı ve refahınızla ilgili endişelerinizle sürekli meşgul olduğunuzu da görebilirsiniz. Sakral çakra. Fiziksel bedenimize baktığımız zaman sakral çakra karın bölgesinin 3 ila 6 santim aşağısında yer alır. Sakral çakra bireyin üreme sistemiyle beraber organların ve hormonların sağlıklı çalışmasında etkisi olduğu kadar dolaşım sisteminden de sorumludur.
Vücuttan toksinlerin atılması işleminde rolü vardır. Mutlu, neşeli, merhametli, yaratıcı ve tutkulu olma yeteneğimizi etkileme eğilimi gösteren turuncu renkle temsil edilir. Bu çakranın etkilediği fiziksel organlar dalak, böbrekler ve mesanedir. Sakral çakra arzu, yaratıcılık, cinsellik ve üremeyi kontrol eder. Yaşamınızda akış ve esneklik yaratan su elementi ile ilişkilidir. Sakral çakranız dengede olduğunda sezginiz, duyarlılığınız ve yaratıcılığınız artar. Benlik duygunuz güçlenir. Dengesiz olduğunda ise yaratıcılığınız engellenir. Aşırı duygusal, sinirli ve huzursuz olma duygularına sahip olursunuz. Kendinizi kayıtsız ve ilhamsız hissedersiniz. Solar plexus. Solar plexus çakrası göbek deliğimizle göğüs kafesimiz arasında yer alır. Sarı renk ile ilişkilidir. Bu çakra benlik saygınızın, irade gücünüzün, öz disiplininizin ve kişiliğinizin sıcaklığının merkezidir. Kişisel gücümüz üzerinde derin etkileri olan en güçlü çakralardan biri olarak kabul edilir. Solar plexus çakrası kişisel yeteneklerimizi ve güçlerimizi temsil eder. Hem kişisel hem de profesyonel başarımızı etkiler. Bu çakranın etkilediği fiziksel organlar adrenal bezler, pankreas, karaciğer, mide ve sinir sistemidir. Bu çakra öz disiplin, öz saygı, sezgi, içgüdü ve psişik yetenekleri kontrol eder. Bu çakra olumsuzlukları geçmişinizden uzaklaştıran ateş elementi ile ilişkilidir. Solar plexus çakrası dengede olduğunda kişisel onurunuz, güveniniz ve enerjiniz güçlüdür. Dengesiz olduğunda ise öfkelenebilir ve gücünüzü başkalarının yaşamları üzerinde genişletmeye çalışabilirsiniz. Yeterince iyi olmadığınıza dair düşünceler sizi rahatsız edebilir veya yaşamın zorluklarından faydalı dersler çıkaramayabilirsiniz. Kalp çakrası. İki göğsün arasında kalbin hizasındadır. Yeşil renk ile ilişkilendirilmiştir. Kalp çakrası yaşamımızın en önemli yaşam gücü olan akciğer, kalp ve kan dolaşımını yönetir. Kalp çakrası vücuttaki sevginin, merhametin ve şefkatin merkezidir. Burada bu özellikler güçlendirilir ve başkalarına olan sevginin yanı sıra benliğe olan sevgiyi de sembolize eder. Bu merkez aynı zamanda iyileşmeyi de teşvik edebilir.
Kalp çakrası koşulsuz sevgi, hoşgörü, empati ve merhameti kontrol eder. Ayrıca hava elementiyle ilişkilidir. Derin nefes aldığınız hava size özgürlük getirir. Kalp çakrası dengede olduğunda çevrenize koşulsuz sevgi ve nezaket verebilirsiniz. Özgürsünüz ve topraklanmışsınız. Dengesiz olduğunda yalnızlık hissi yaşarsınız ve kolayca incinebilirsiniz. Diğer insanlarla ilişki kurmak için mücadele edersiniz. Normalden daha az şefkatli ve sabırsız olabilirsiniz. Kendinizi huzur içinde hissetmezsiniz. Boğaz çakrası. Boğaz çukurunun orta boşluğuna denk gelmektedir ve mavi renk ile ilişkilendirilmiştir. Boğaz çakrası dış dünya ile iletişim kurduğumuz merkezdir. Boğaz çakrasının etkilediği fiziksel organlar tiroid bezleri, akciğerler, boğaz ve ses telleridir. Bu çakra kalbinizle zihniniz arasındaki bağlantıyı dinlemenizi sağlayan iletişimi, yaratıcı ifadeyi ve yargıyı kontrol eder. Ruh dünyasından mesajların net bir şekilde iletilmesine yardımcı olmaktan sorumludur. Boğaz çakrası tüm maddelerin bulunduğu sonsuz alanı temsil eden eter elementi ile ilişkilidir. Boğaz çakrası dengede olduğunda en derin arzularınızı ve inançlarınızı korkmadan ifade edebilirsiniz. Başkalarını dinleyebilir ve güçlendirebilirsiniz. Dengesiz olduğunda iletişim engellenir ve sessizce saklanırsınız. İnsanların düşüncelerinize değer vermediklerini düşünürsünüz. Üçüncü göz çakrası. İki kaşın ortasında yer alır. Indigo rengiyle ilişkilidir. Ruhsal güçlerin ve sezginin merkezidir. Alın çakramız psişik vizyonların ana merkezidir. Bu çakranın etkilediği fiziksel organlar epifiz ve hipofiz bezleridir. Üçüncü göz çakrası bilgeliği, manevi yönü, görmeyi, hayal gücünü, sezgiyi ve psişik yetenekleri kontrol eder. Zihinde denge yaratır. Üçüncü göz çakrası dengede olduğunda sezginiz, hayal gücünüz ve konsantrasyon becerileriniz güçlenir. Dengesiz olduğunda başarısızlık korkusu ve güçlü bir disiplin eksikliği yaşayabilirsiniz. Ayrıca içgüdülerinize ve sezginize güvenmezsiniz. Amacınıza inanmak için mücadele edebilirsiniz. Yani ne yaptığınızın bir anlamı olmadığını veya önemsiz olduğunu hissedebilirsiniz.
Taç çakra başımızın üst kısmında yer almaktadır. Mor renk ile ilişkilidir. Bedenimize giren evrensel enerjilerin giriş kapısıdır. Ruhsal bağlantımızın sağlandığı nokta olarak görülür. Taç çakranın etkilediği fiziksel organlar da hipofiz ve epifiz bezleridir. Taç çakrası kişinin daha yüksek benliğiyle bağlantılarını, evrensel anlayışını ve birliğini kontrol eder. Taç çakra dengede olduğunda çevrenizdeki dünyanın güzelliğiyle uyum içinde olursunuz. Derin sevinç duyguları yaşarsınız. Ruhsal olarak bağlantılı olursunuz. Ayrıca bilgelik, ustalık ve geniş bir kavrama gücüne sahip olursunuz. Dengesiz olduğunda manevi dünya ile bağlantınızı kaybedersiniz. Dünyada pek fazla güzellik göremeyebilirsiniz. Maneviyattan kaçınabilir ve depresyon belirtileri hissedebilirsiniz. Ayrıca zihinsel bulanıklık ve karışıklık yaşayabilirsiniz. Çakralarınızı dengelemenize yardımcı olacak birkaç ipucu. Kök çakra topraklamadan sorumludur. Bu enerji merkezini dengelemenin en iyi yolu çıplak ayakla güzel bir yürüyüş yapmaktır. Sakral çakranızı dengelemenin en etkili yolu uzun bir banyo yapmaktır. Daha etkili hale getirmek için suya biraz deniz tuzu ekleyin. Solar pleksus çakra irademize ve benlik saygımıza bağlıdır. Bu enerji merkezinin ihtiyaç duyduğu tek şey güneş ışığıdır. Güneş ışığında uzun bir yürüyüş yapın. Kalp çakrasını temizlemenin ve dengede tutmanın en iyi yolu bir başkasına yardım etmektir. Boğaz çakrası iletişim becerimizle bağlantılıdır. Boğaz çakrasını dengelemek için daha dürüst olmalı ve gerçeği konuşmalısınız. Bir arkadaş bulun ve ona ruhunuzu ağırlaştıran her şeyi anlatın. 3. göz çakrasını dengelemenin en iyi yolu günlük meditasyon yapmaktır. Günde 20 dakikalık meditasyon sadece 6. çakranız için değil, tüm varlığınız için en iyi faydalara sahiptir. Taç çakra, manevi dünya ile olan bağımızdır. Bu çakra meditasyon ile dengelenebilir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.